Örümcek ailesi. Aha işte oradalar. Buraya ne kuruyorlar ya? Etrafını da kapattı. Oo, şu silahlara bak, silahlı arabalar buraya dolmaya başladı. Bir dakika bir dakika. İçeride neler dönüp bittiğini görmek istiyorum. Sizce bu suç mu örümcek ailesi? Ne diyorsunuz? İçeride bakın böyle büyük büyük kuleler kuruldu. Ve içeriye askerler doldu arkadaşlar, ama kötü askerler. Sizce içeriye bakmalı mıyım? Yorumlara bak yazın, eğer bak yazarsanız içeriye bakacağım. Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer abone olursanız videonun ortasında ve sonunda isimleriniz gözükecektir. İyi seyirler. Bakma yazarsanız da bakmayacağım. Bak diyenler yorumlara yazsın. Ve beğeni tuşuna da basmayı unutmasın arkadaşlar. İçeride değişik olaylar dönüyor. Ve bir dakika şöyle yapalım. Hop şöyle şuraya tırmanalım. Hop tamamdır. Aha. Bak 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 bak, orada bir şeyler dönüyor. Tamamdır. Aha. Bu ne? İtfaiye. Aa bak bak bak, orada bir tane çukur var. Bir dakika, ben bu içeriye gireyim mi? Ne diyorsunuz örümcek ailesi? İçeriye gir diyorsanız yorumlara gir yazın ve beğeni tuşuna basın bakalım. Girmemi isteyenler bir kendini belli etsin. Ben de şöyle gizlice şöyle gidelim. Hemen kapıyı bir açalım. Ya da kapıyı açmayalım. Yukarıdan ansızın saldıralım. Hop şöyle çıkalım yukarıya. Allah. Şöyle atamadım. Hadi. Hah, oldu şimdi. Hop şöyle yapalım. İşte burada.
Şşt, ne arıyorsun lan orada? İn aşağıya. Bak seni öldürürüz ha. Buraya yaklaşayım deme.
Niye? Niye buraya yaklaşayım deme diyorsunuz? Ne var burada, ne saklıyorsunuz? He? Ana? Ana bir dakika bir dakika. Aha, Creeper çukuru değil mi o? Evet evet, Creeper şeklinde büyük bir çukur.
İn aşağıya yoksa seni öldürmek zorunda kalacağız.
Ne? O zaman ben sizi öldürürüm, daha kolay olursunuz. Ölün bakalım, ölün bakalım. Gidin gidin bakalım sen de. Hop şöyle vuralım. <gasps> Örümcek ailesi, hazır mısınız? Bu Creeper çukurunda acaba ne gizemler saklı? Gördüğünüz gibi askerler burayı kapattı. Ama biz girdik içeriye. Neler sakladıklarını hep birlikte öğreneceğiz. Siz de videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve bu gizemi birlikte çözelim ve bu maceraya birlikte katılıp bu maceranın tadını birlikte çıkaralım arkadaşlar. Ve daha bir sürü macera yaşıyorum. Onlara da beraber yapalım diyorsanız abone ol butonuna basmayı unutmayın. Hadi bakalım şimdi atlıyorum. Atlayacağım. Evet şu an atlıyorum. Beğen tuşuna basmayanlar hala basmadıysa atlamayacağım. Bastınız mı? Tamam, bastıysanız hemen atlıyorum. Hemen. Oo, ne oluyor, ben düşüyorum. Allah'ım yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba.
Ha? Ha? Nereye geldim ben? Burası ne böyle? Çöl mü?
Hayır, Creeper dünyasına hoş geldin.
Ne? Creeper dünyası mı? Ana, peki bunlar ne?
Bunlar ise bizim askerlerimizin gelip kurduğu uydu alıcıları. Burada çok büyük ama çok büyük hazineler bulunmakta. Sen de herhalde Creeper kralı kurtarmaya gelen asker olmalısın.
Ha? Şey ne desem ki, yalan mı söylesem? Sonra ne diyorsun başka?
Asker misin değil misin?
Uf, ne diyeyim? Örümcek ailesi yorumlara yazın bakalım. Eğer asker değilim desem beni bu içeriye sokmayacak. Demek ki burada değişik bir şeyler var. Bakın orada bir piramit var. Ve şunlar da at mı? Aa evet, bunlar at. Şuradakiler de heykeller. Ne diyeyim? Arkadaşlar askerim diyeyim mi? Eğer askerim diyeyim dememi istiyorsanız yorumlara 5 yazın ve beğen tuşuna basın bakalım. İstemiyorsanız da yorumlara 6 yazabilirsiniz. Ama bence diyeyim çünkü içeride garip olaylar dönüyor. Tamam tamam giriyorum, tamam tamam. Evet evet ben askerim.
Tamam tamam, herhalde aklına gelmek uzun sürdü. He?
Evet evet biraz uzun sürdü.
Tamam neyse. Sen görevini biliyorsun herhalde. İçerideki piramide girip Creeper kralı kurtarman gerekecek.
Tamam tamam merak etme. Aman bunları alalım. Bunlar ne?
Silahların, kullanmayı bildiğin silahlar değil mi?
Zaten. Evet evet ben bunları su gibi biliyorum ya.
Tamam o zaman içeriye girebilirsin. Dikkat et. Creeper'ları öldürme.
Tamam tamam. Nerede? Oy bu silahlar ne böyle? O? Ben şuraya vurdum oradaki adam mı? Ana creeper'lara bakın. Ama hop şöyle yaktım işte. Aha burada da var. Bekle bekle bekle. Nereye gideceğiz ya? O oradan lav mı damlıyor? Öl bakalım sen de. İşte bu mutant creeper'ları öldürdük. İçeriye bir girelim bakalım. Burada ne var ki? Bir dakika bir dakika. Buradan lav damlıyor. Burası sıkıntılı olabilir. Girmesem mi ki? Ama Creeper Kralı kurtarmam gerekiyormuş. Niyeyse artık. Hemen gidelim. Hop şöyle. Açıyorum, içeride ne var ki? Açtım. <gasps> Bu ne? Burası nasıl bir yer? Ana, labirentin içindeyim. Şöyle bakalım. Bura değil. Şöyle gidelim. Allah çok güzel. Aha heyecanlı. Oo silah da çıktı. Sanırım önce gelen askerin silahı olmalı. Devam edelim. Şöyle. Açıyorum. Açtım. Bu ne? Allah. Oh bu ne? Allah.
Bir dakika, zehirli ok. Dikkatli gitmemiz gerekiyor. Şöyle çabuk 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 şuraya. Allah, geçtim. Aa, ana bunlar ne? Ölün bakalım. Hop, yaktım. <laughs> Nasıl bir güzel silahmış. Aha, kafamda ok var. <laughs> Öl bakalım sen de. Sen de öl. İşte bu. Silah da çok güzelmiş. Şimdi parkur yeteneklerimizi konuşturmamız gerekecek. Hop, atladım. Hadi hadi hadi, bana bir güç verin. Bana bir cesaret verin. Hop, atladım. Şunları söndürmem gerekiyor. Hop, bir daha atladım. Hop, bir daha atladım. Bunu da söndürelim. Ha işte şöyle indim. Ne oluyor be? Bir dakika bir bakayım. Aha, bu ne be? Geri çekelim. Ha? Bu silah ne böyle? Ana, çok garip. Şöyle açtım. Hadi. Ah, açıldı. <gasps> Bunlar ne be? Oha.
Lütfen bana dokunma. Seni öldürmek zorunda kalmayayım.
<laughs> Farkındayım farkındayım. Kendini kilitlemişsin oğlum korkudan. Sen beni mi öldüreceksin?
Hazinemi almaya mı geldin?
Evet, zaten sen hazineyi kendi isteğinle vermek istemiyor muydun?
Hayır, hayır. Benim ülkeme geldiniz, dünyama geldiniz. Bütün creeper'ları öldürdünüz. Dışarıda tek bir creeper gördünüz mü?
Ana hayır.
İşte hepsini öldürdünüz.
Bir dakika, o dışarıdaki köylü suçlu birisi mi?
Evet.
Ne? Nasıl yani ya?
Kendimi korumak için beni buraya kendimi kilitledim ama yine de geldiniz. Öldürecekseniz hemen öldürün.
Hayır hayır, ben öyle bir şey yapmayacağım. Dışarıdaki köylü suçlu demek ki ha?
Evet, evet.
Örümcek ailesi. Buradaki Kral Creeper mağdur bir durumda. Yani onun isteği dışında buradaki paraları vermemizi istiyorlar. Bir dakika bir dakika. Ben o köylü, evet, dışarıdaki köylüden intikam alacağım arkadaşlar. İntikam almamı isteyenler yorumlara kaç yazsın biliyor musunuz? 7 yazsın arkadaşlar. Ondan intikam alalım. Böyle masum creeper'ları öldürmek neymiş? Ona bir cezasını gösterelim. Dur dur dur, hızlıca gidelim. Gel bakalım buraya sen. Ha? Neredesin? Şimdi konuş bakalım.
Neyi konuşmam gerekiyormuş?
Buradaki Creeper kralı isteği dışında mı bütün elmaslarını, zümrütlerini almaya çalışıyorsunuz?
Zaten sen onun için gelmedin mi?
Hayır, onun için gelme. Şöyle vuracağım. Gel bakalım buraya.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Kendine gel. Asker değil misin sen?
Hayır, asker değilim. İyi ki de asker değilim. Çünkü buradaki masum, evet, masum Creeper kralı da kurtarmış oldum. Evet, buradan çıkabilir artık. Çünkü bu dışarıda bekleyen kimse kalmadı.
Eve gittiğimde, evet eve gittiğimde de o portalı kıracağım. Kimse giremesin o çukurun içinden. Hemen gidelim. Creeper kral.
Efendim?
Dışarıdaki köylüyü öldürdüm. Şimdi kendi dünyama gittiğim zaman o çukuru da kıracağım. Üstünü kapatacağım. Kimse gelemeyecek Creeper dünyanıza. Ve siz de özgürce yaşayabileceksiniz. Masum Creeper'lar ölmeyecek.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Arkadaki sandıklardan istediğinde envanterin dolasıya kadar alabilirsin.
Ne? <gasps> Ana, elmas mı alsam zümrüt mü? Elmas, zümrüt alayım, zümrüt alayım, zümrüt alayım, zümrüt alayım. Topla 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 topla. Allah'ım, hop, şimdi şey yapalım.
Bana söz ver, kapatacaksın tamam mı o çukuru?
Tamam tamam, merak etme. Hemen gidiyorum. Ah, çıktım dışarıya. Allah'ım, demek ki bu askerler kötülük yapıyormuş. Şuradan bir çıkalım. Hop, çıktım. Şöyle, aha burada burada burada. Hemen bu çukuru kapatalım. Şöyle patlatalım ki kimse bir daha giremesin. Geri çıkalım. Ama patlattık patlattık patlattık. İşte bu. Gaz kulelerini de yok ettik sanırım. İşte bu. Hiçbir şey kalmadı gördüğünüz gibi arkalarında. Şuraya da atalım. Buradaki bütün her şeyi patlatalım. Bir daha Creeper dünyasına gitmesinler. Masum Creeper'lar ölmesin. Evet, işte bu örümcek ailesi. İşte masumların canını bir kez daha kurtardık ailem. Hemen gidelim evimize. Oh ya, bugün mutlu, huzurlu bir şekilde uyuyacağım. Aa, zümrütlerim gitmiş. Ana, sanırım evet, boyutlar değiştirirken Allah, zümrütler kaldı. Neyse. Neyse, sıkıntı yok. Oradaki creeperlar kurtuldu. O bizim için yeter deme örümcek ailesi. Biz bir şekilde yine zümrüt, elmas buluruz. Eve gidelim bakalım. Bugün de çok geç kaldım. Buraya kadar izleyenler arkadaşlar videoyu like atmayı unutmasın ve kanalımıza abone olup ailemize katılmayı unutmasın. Bu maceraları yaşamak istiyorsanız ve anında haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Beğen tuşuna da basarsanız çok güzel olur. Ben gidiyorum artık arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler yorumlara Creeper yazsın bakalım. Onların yorumlarına bir kalp atayım. Hemen gidelim.